Reklama gitmeden önce Galatasaray'ı konuşuyorduk. Galatasaray'la son birkaç cümleyle alıp sonrasında da yayınımıza devam edeceğiz. Şimdi Galatasaray'da 7 maçtır kazanılmayan bir süreç var. 24 puanda an itibariyle 19. haftaya 12. sırada giriyor olacak Galatasaray. Ve tabii ki alınacak olan sonuca göre de devre arasındaki durumunu da görmüş olacak. Ceyhun Eriş, sizden de birkaç cümle alalım. Kazanmaya çok ihtiyacı var. Normal şartlarda hep bahsediyoruz işte Beşiktaş'ta teknik adam gönderildi, Fenerbahçe'de gönderildi. Galatasaray'da belki Avrupa performansı burada ön ayak oldu ama bir Fatih Terim kredisi de var. Her teknik adamın belli bir kredisi vardır ama tabii o kredi de bu sezon itibariyle oynanan oyunla beraber yavaş yavaş tartışmalar da birbiri ardına geliyor. Olası bir beraberlik ya da mağlubiyette devre arasında başka şeyler de konuşulabilir mi acaba Galatasaray için?
Şöyle teknik direktörlük değişikliğiyle alakalı Galatasaray'da evet Avrupa biraz Fatih Hoca'ya yine Fatih Hoca'ya kredi kazandırdı mutlaka ama ligdeki performans maalesef biraz o krediden de yedi açıkçası. Ama yine ne olursa olsun Galatasaray'da hani Fatih Hoca bırakmadığı sürece ne yönetimden ne taraftardan böyle çok yüksek sesle bırak hocam diye bir tepki geleceğini sanmıyorum.
Hı hı.
Ama şunu da söylemek lazım. Bu sezonun Avrupa'da ne kadar oynadığı oyunu, Fatih Hoca'nın yönetimini ne kadar takdir etsek de burada ligde maalesef aynı şeyi söylemek mümkün değil. Zaman zaman Fatih Hoca çıkıp açıklamalarda da bulunuyor. Federasyon üzerinden, hakemler üzerinden. Hocam reklamdan önce güzel söyledi. Sürekli dedi kabahati başkasına yüklerseniz bu sefer kendi içinizdeki hatayı bulup çözüm üretemezsiniz diye. Ligdeki durum biraz ona gitti açıkçası. Burada en büyük hani suçlu, kabahatli demeyeyim de en büyük sorumluluğu olan Fatih Hoca'dır yine. Çünkü baktığımız zaman bu ligde yani ligimizde oynadığı birçok maçta Fatih Hoca takımının başında değildi.
Hı hı.
Bu da doğal olarak takımın ligdeki performansını etkiler. Çünkü şimdi kulübede olmaması değil mesele sadece. Bütün hafta evet antrenmanlarda takımla birliktesiniz ama maç sırasında bildiğim kadarıyla o cezanın içerisinde soyunma odasına da maçtan önce ve maçtan sonra belli bir müddet girememe diye bir durum söz konusu.
15 dakika.
Özellikle maçtan önce o kulüp soyunma odasına giremediğiniz zaman oyunculara Maçla ilgili gerekli konuşmayı yapmadığınızda, o ki Fatih Hoca'nın evet teknik direktörlük bilgisini söylüyoruz ama ondan da ziyade oyunculara verdiği o konsantrasyon, o motivasyon özellikle hem maç başındaki konuşmada hem devre arasında onları biliyoruz.
Devre arası özellikle.
Bunlar da doğal olarak negatif ölçüde takıma yansıyor. O yüzden yani ligdeki performansın evet oyuncuların üzerine de yıkılabilir. Çünkü belli verimi alamıyorsunuz ama bunun ana sebeplerinden bir tanesi de özellikle maç sırasında ve maçtan önce bence bu benim fikrim, Fatih Hoca'nın takımın başında olmaması oyuncuların performansını doğal olarak aşağıya çekiyor. Bu da maalesef lige yansıyor ki Galatasaray'ın tarihinde herhalde yani ligin ilk yarısı biterken böyle bir puan durumu ve böyle bir sıralama ben hatırlamıyorum.
Hı hı. Tabii 87-88'di galiba istatistiklerde geçiyordu. O tarihten sonraki en kötü sıralamayla devre arasını görüyor olacak Galatasaray.
Ben hatırlamıyorum. 87'de çünkü ben Galatasaray altyapısından Florya'ya girdim. Yani o zamandan beri böyle bir durum
87-88.
Yanlış hatırlıyor olabilirim.
hatırlamıyorum.
Öyle bir istatistik paylaşıldı ama 80'li yılların sonuydu.
O sene biz şampiyon olduk. Öyle olamaz.
Ondan öncesidir büyük ihtimalle.
Belki bir sene öncesidir. 86-87 olabilir.
86-87 yine şampiyon olduk.
Ama bu istatistiği gördüm. 80'li yıllardaki istatistiği gördüm o tarihten
O zaman
Yani ben 10
sonraki.
84-85 Beşiktaş.
yaşından beri öyle bir istatistik hatırlamıyorum
89 olabilir.
Hı hı.
Galatasaray'da.
89 olabilir.
Bir de Ceyhun Hoca, yani şu an Galatasaray'ın yani Fatih Hoca'yı veya takımı böyle Ahmet Hocam da bilir. Yani değerlendirebilecek kadar bir yönetim sakinliği de yok. Yani aslında yönetim sakinliği de yok.
Nasıl hocam?
Yani Galatasaray'da şu an yöneticilerden bahsediyorum.
Yöneticilerden mi bahsediyoruz yoksa?
Yani Galatasaray kulüp olarak da şu an ya belki ligin bu gidişatını çok fazla sert bir şekilde değerlendirmiyorlar. Yoksa yani bir yönetim yani bu kadar kötü giden ligdeki bir takıma bu kadar sessiz kalmazdı diye düşünüyorum ben.
Şey işte hocam, o Avrupa'daki başarı, oradaki oynadığı oyun, yakaladığı başarı, puan ve bir üst tarafı çıkıyor olması. Dedim ya, o krediyi biraz daha takımda o sabrı göstermeye teşvik ediyor. Çünkü eğer senin söylediğin gibi taraftardan hem teknik ekibe, hem yöneticiye, hem futbolcuya şu an ligdeki konum, durumdan dolayı tepki gelirse o tepkiler belki Şubat'ta oynayacağı tekrardan Avrupa Ligi'nde o son 16 turundaki maçlarına Mart.
Hatta Mart ayı olması lazım o.
Ha,
Mart'ta.
Mart ayında.
pardon. Doğru, Mart.
Ama o bir şey olmamalı.
Ona da yansıya
Yani o bir sakinlik getirmemeli. Yani gerçekten yani
mutlaka hocam getirmemeli zaten. Yani biz Ahmet hocamla burada Avrupa Ligi bittikten sonra konuştuk. Ahmet hocam çok da güzel bir analiz yaptı. Lige de bunu yansıtabilir diye bir şeyde bulunduk. Öngörüde bulunduk. Neden? Mart'a kadar Avrupa'da oynamayacak, sadece lige dönecek ve mutlaka Avrupa'da oynadığı o şeyi, Belki oyun sistem olarak değil de o istek, o arzuyu lige de yansıtıp belli bir seviyeye gelir diye düşünürken tam tersi bir sonuç ortaya çıktı.
Ben küçük bir
3 büyük
saptama yapacağım sonra.
7 tane maçta galibiyet yok.
Bence de 3 büyük takımımızın hepsi problemli. Şimdi Galatasaray'da diyorsun yönetimin bir kredi tanıyor hoca diyor ama yönetim kendi içinde birlikte geçenlerde istifalar oldu. Ve sonucu hala belli olmayan, yani bir sonuca bağlamayan istifalar. İşte bir yönetici çıktı, ilk önce istifa etti, yerine başka bir yönetici atadılar. O dedi ben istifa etmedim, sadece buradaki görevimden istifa ettim, diğer görevim devam ediyor. Zaten kendi aralarında bir birliği yok şu anda. İşte bugün çıkan haberlere göre Galatasaray devre arası oyuncu satmaya başlıyor ki durumunu düzelsin. Maddi açıdan problemleri var. Bu oyunu oyuncu satışları gündeme geliyor. Ama Fatih Hoca da devre arası için önümüzdeki yapılanmanın devamını sürdürmek için de oyuncu istiyor. Mart'ta işte Avrupa'da oynayacağız, bizim oyuncuya ihtiyacımız var diyor. Bir tarafta teknik adam oyuncu istiyor ama bir tarafta yönetimden de çıkan haberlerde işte Marco bu kadar eder, Kerem'e işte teklif gelirse satacağız.
Hı hı.
Yani bir kaos var.
Yönetimin
Ahmet Hocam, size sözü bırakmadan az önceki istatistiği de bu arada yenileyelim.
evet.
Arkadaşlarımız da Ercan da sağ olsun bilgiyi verdi. 80'li yıllar doğru ama o 3 puanlı sisteme geçtikten sonra Galatasaray'ın en düşük puanla devre arasına gittiği dönem. Yoksa bir kıyaslama 87-88 kıyaslaması değil.
Tabii.
Buyurun lütfen devam edin.
Şimdi İstanbul'un üç büyüklerini kendi aralarında kıyaslarsak Galatasaray hem Beşiktaş'tan hem Fenerbahçe'den farklı. Evet, belki yönetimi ilgilendiren belirli sorunlar var. Oradaki en büyük sorun da Galatasaray yönetimiyle TFF arasındaki fikir ayrıcalıkları. Yani şimdi bakın, hayır Galatasaray biraz uzayacak ama benim de çok doğru bulmadığım şu var.
Hepsinde var hocam.
Açık açık şunu diyor. Biz bu sistemin değişmesinden yanayız. Bu düzenin değişmesinden yanayız. Bunun için de biz bütün kulüplere öncelik ediyoruz. Burak Elmas daha bugünkü açıklamasında öteki kulüplerle birlikte biz sadece Galatasaray'da olan yönetim kurulu görevlerimizi değil, aynı zamanda Türk futbolunu, futboldaki bu sistemi de pozitife çevirerek oraya da büyük katkı sağlamak istiyoruz. Galatasaray yönetiminin birinci görevi sadece şu an için Galatasaray olmalı. Türk futbolunda da yapılacak değişiklikleri Galatasaray'ın öncülüğünde değil, öteki kulüplerle birlikte yapma fikrine de evet diyorum. Ama öteki kulüpler Galatasaray'la birlikte hareket etmiyor ki.
Hocam Galatasaray'ın kendi içindeki...
Başkan daha geçen federasyona giderken öteki kulüpleri de davet etti. Onunla birlikte hiç kimse gitmedi. Federasyon Galatasaray'ın bu önceliğinden şikayetçi. Bu ayrı bir konu.
Şimdi aradaki fark şu. Fenerbahçe'de yönetim bir gruptu, teknik heyet bir gruptu. Yönetimle Pereira arasında bir uyum yoktu. Beşiktaş'a bakıyoruz. Beşiktaş'ta belki gönül bağı olarak, Beşiktaşlılık ruhu olarak yönetimle Sergen Hoca arasında tamamıyla bir uyum olmasına rağmen işleri konusunda yönetimle Sergen Hoca arasında bir uyum yoktu. Galatasaray'da ise bunun tam tersi. Başkanla Fatih Hoca geleceğe yönelik bütün projeleri birlikte yapıyorlar. O yüzden hocanın kredisi sadece adı Fatih Terim olduğu için değil. Başkanla teknik direktör omuz omuza bu yola birlikte çıkmışlar. Sonuna kadar da birlikte gidecekler. O yüzden
Ama burada sanki gücün daha büyük olduğu yan Fatih Hoca'nın yanı gibi geliyor bana hocam.
şimdi bakın, o mu daha güçlü, bu mu daha güçlü olayı değil.
Hayır.
İşin gerçeği şu, zaten ikisinden biri yarı yolda kalırsa kol kola yürüdükleri için öteki de onunla beraber kalır. O yüzden Galatasaray'da o birliktelik bence Galatasaray'ı diğer yönetimlerden, Beşiktaş ve Fener'den bahsediyorum, ayıran en önemli fark
Hı hı. Hı hı.
Tamam.
kesinlikle burada. Para var mı, futbolcu transferi olabilir mi, onlar satılabilir mi?
Tam da
Bunları bile başkanla teknik direktör birlikte planlıyorlar.
şimdi Galatasaray yönetimiyle teknik direktörü beraber hareket diyorsunuz da Galatasaray yönetiminin içinde çatırdayan bir yer var. Yani kendi aralarında daha yeni bir yönetim kurulular ve kendi aralarında şimdiden problem yaşıyorlar. Bir şekilde ortak paydada bulaşamıyorlar, anlaşamıyorlar. Yani birisi istifa ediyor, başkan kabul ettim diyor. Kendi aralarında birlik olmadan, kendi içindeki problemi çözmeden, kendi içindeki problemi çözmeden.
Hocam o bitti. Orada şu an bir uyumsuzluk yok.
Tamam. Öyleyse şuraya geleceğiz. Bir kulüpler birliği var işte. Kulüpler birliği kuruldu. Bu federasyona karşı işte kendi çıkarlarını korumak, kendi menfaatlerini gözetmek ve büyümek. Bunu yaparken şimdi bir tanesi ben bunu diyorum yapmıyor. Siz nasıl diyorsunuz? İşte Galatasaray Federasyon'a gidelim diye Galatasaray'ı tek bıraktılar. Öbür taraftan Fenerbahçe bir şey diyor. O tek kalıyor. Öteki taraftan Beşiktaş bir şey diyor. Bugün çıkıyor Malatya Başkanı diyor ben kendimi feda edeceğim diyor. İşte diyor hak adalet arıyorum bütün Anadolu takımlarına. Ben kendimi işte feda ettim diyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ki yani sahada yaptığı iş hiç kimse tarafından tasvip edilen bir iş değil. Yani burada herkes kendini gözetiyor da hiç kimsenin birlik olmayı, Kulüpler Birliği var adı üstünde. Yani bir açıklama yapılıyor 14 takımla yapılıyor. 20 tane lig takımımızın olduğu Kulüpler Birliği'nde 14 takımla yapılıyor veya herkes kendi başına hareket etmeye çalışıyor.